Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Into the Dead iki yan hikaye bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. Into the iki kaldığımız yerden tam gaz yan hikayeden devam ediyoruz. Legacy hikayesinden. Sevgili arkadaşlar, önceki bölümde Legacy hikayesine başlamış. İlk yüz seviyeyi sizlerle beraber tamamlamayı öyle böyle başarmıştık. Maalesef bizim bu yan hikayedeki ana karakterimiz olan Kathy daha en baştan ısırıldığı için olaylar bir hayli gergin bir şekilde gelişmişti. Durumumuz pek iyi bir şekilde ilerlemiyordu. Hatta bölümün sonunda anladım Kathy'nin zaten, eğer ki buradaki arka planına bakarsanız, e, Toby'ye, yani yanındaki taşıdığı çocuğun tuttuğu kolundan bakarsanız halihazırda zaten Kathy'nin ısırıldığını bariz bir şekilde anlayabilirsiniz. Hatta Kathy'nin surat ifadesinden ne kadar çaresiz olduğunu aslında buradan anlayabiliyoruz. Ben bu detayı fark etmemiştim. Keşke baştan fark etseydim. Neyse, kaldığımız yerden bu bölüm devam edecek ve Legacy hikayesini sizlerle beraber bitiriyor, tamamlıyor olacağız. Daha fazla Into the iki videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayınca bir yapmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden seri bir şekilde bu sefer cerrahı da kullanarak, zaten cerrah genellikle kullanıyorduk ama hani bomba atardır, Harbinger'dır vesaire, bu sefer onları kullanmadan bir şu seviyeyi geçmeye çalışalım. Zaten ısırılmamızın ardından aradan bir süre geçmişti. Zaman geçmişti. Ve zaten görüyorsunuz ekran iyice gitmiş durumda. Bu da işleri birazcık zorlaştıracak tabii ki. Hani fazlasıyla gerici gerçekten. Allah'tan bu arada yanar mermi olduğu için silah on sekizinci seviye olsa bile oduncu görmekleri görmekte olan zombilere bile tek atabiliyoruz. Bu da tabii ki de fazlasıyla bizim için önemli. Dikkatli olalım da bıçağımız falan boşa gitmesin. Bu arada biraz kendimi hasta hissediyorum. Hastadan kastım, yani sesim birazcık gidik. O sebepten ötürü olarak bugün e, Shadow Fight videosu çekmem epeyce bir zor. O yüzden bugün yeni bölüm gelmeyecek. Yetiştirebilirsem ekstra V P Survivors videosu falan da atmak istiyorum. Atabilirsem eğer bizim için bayağı bir olacak. Çünkü o, e, atmak istediğim bölümü de bir süredir kanalda mevcut. Yani yüklü, video yüklü ama thumbnail vesaire gerekiyor. Atabilirsem eğer ekstra bir V P Survivors videosu gelecek. Hani o şekilde telafi etmeye çalışacağım.
Hani kanalı bir şekilde aktif tutayım da en azından. Shadow Fight'ın yeni bölümünde aynı zamanda modla da beraber. Çünkü bugün video atmam, ekstra video çekmem birazcık zor. Yani sesim daha iyi durumdayken video atmam en azından benim için daha iyi olur. O sebeple öte olarak bugün Shadow Fight'la alakalı herhangi bir video gelmeyecek ama yarın kesin olarak gelecek. Haberiniz olsun eğer yetiştirebilirsem hem mod hem de yeni bölüm. Evet, bu arada bu seviyeye geçmeyi de başardık. Keti'nin nefesi de iyicene gitti artık. Bariz bir şekilde bunu görebiliyoruz. Aha, telefon. Ne alaka? Aç abi telefonu. Belki bir yardım bir şey. Merhaba. Alo. Siz kimsiniz? Bakın lütfen beni dikkatli dinle. Fazla vaktim yok. Yanımda küçük bir çocuğum var. Kendisi benim oğlum olur.
Much time. I have a small child with me.
Evet. Konuşamıyor bile Keti bu arada. O kadar kötü durumda ki. Öyle mi? Pekala.
Please.
O ses ne ya? Sadece ona bakacak birine ihtiyacım var.
I just need someone to
Bu arada on saat atmamız gerekiyor. Telefon nasıl çaldı ki?
That's all.
Neyse.
But that's your job.
Ama bu senin işin değil mi? E batırdık işte. Batırdık. Yani.
I said, isn't that your job?
Bu senin işin değil mi?
Who is this?
Ya sen kimsin hakikaten bu arada? Sadece bir gözlemci. Ölmeni izliyorum. O küçük şeyi kendine birlikte aşağı sürüklenmene hiç çaresi olmadı değil mi? Zavallı küçük Toby. O kimsin lan sen?
How did you?
What?
Hayda.
It wasn't enough for you to screw up your own life?
Kendi hayatımı mahvetmen yetmedi mi?
What made you think that someone as selfish as you could raise him?
Of. Çok ağır damardan girdi ya. Galiba bizimki halüsinasyon görüyor şu anda. Kafayı yemiş durumda. Heh, attı telefonu olarak.
Why don't you both just fuck off and die?
Neden ikiniz de ölmüyorsunuz? Ay çok kötü. Aha, baygınlık geçirdi bizimki. Keti öyle bir kafayı yedi ki, psikolojik anlamda öyle bir çöktü ki kafayı yemiş durumda şu anda gerçekten. Abla ölme, sırası değil. Bizim bu Toby'yi acilinden birini yetiştirmemiz lazım. Acilinden. Bu arada paramız da hazır varken biz bir upgrade yapsak ya. <coughs> Biz hızlısından bir upgrade yapsak ya. Ama otuz beş bin istiyor, yetmiyor. Neyse tamam, devam edelim. Biz vakit kaybetmeden al abi Striker'ı. Bu sefer Harbinger'ı da al. Yangın çıkarma mühimmatı yine olsun. Sonuçta silah yirmi seviye değil ya. <clears throat> Devam edelim. Evet, en son bayılmıştık. Bizimki artık komple gitmeye doğru adım adım. Toby tabii korkudan ağlıyor. Ne yapsın yavrucağız? Bizim yavrucağız ne yapsın?
Allah'tan bir şey olmadı. Evet, maalesef her şeyi batırdık. Yani sırf benzin yüzünden ısırıldık. Hayatımız mahvoldu.
I'm so sorry.
Ay, çok kötü ya. Harbi harbi çok kötü. Güvenli mi? Ya halüsinasyondur bu da ya. Ne alaka?
Is that really there?
Gerçekten orada mı? Abi bizdeki konuşamıyor bu arada. Bizdeki konuşamıyor. Artık son takatini harcayana kadar, son enerjisine kadar, yani güvenli olduğunu düşündüğümüz, umarım halüsinasyon değildir. O yazı birazcık zorlama gibi geldi çünkü. Hadi bakalım, inşallah yetiştirebiliriz Toby'yi. Yani biz gideceğiz yani artık. Onun kaçarı yok. Yani vakit kalmadı yani. Yardır o yüzden. Biraz uzun mesafe koşacağız ama olsun da. Tamam, biraz mermi aldık. Hem Harbinger hem de Striker'dan. Ama Striker ağırlıklı verirse bizim için daha iyi olur açıkçası. Çünkü mermi biraz zor biriktiği için,
Okay, Cat.
sürekli olarak harcadığımız için. Peki. Olduğu kadar. İnşallah Striker verir. İnşallah Striker verir. Nice verdim. Tamam, hani yirmi mermi çok değil ama en azından iyi puan kasabiliyoruz. Ve yirmi beş bin puan kasmamız da yeterli. yirmi beş bin puan bize yetecek. Bunlar da zaten her daim tek yiyor. Ama bilmiyorum, SWAT zombileri eğer, e, acaba tek yiyor mu normalde? Ama delici mermi olduğu için belki de tek atabiliyoruzdur. Ha işte oduncu gömlekler biraz zorluk çıkartıyor. Ama zorluk çıkarmaları normal Harbinger'a. Sonuçta üçlü ateş eden bir silah olduğu için çoklu mermi kullanan silahlarda zombiler biraz daha zor ölebiliyor. O çok normal. Güzel, Striker verdi. Şöyle yapalım. Striker'a tekrardan dönelim. Hadi abi hadi, başarabiliriz. Başarabiliriz. Umutsuzluğa kapılmanın... Ayda. <clears throat> Yakalanma. Sakın yakalanma. Kete. Hiç sırası değil. Hiç sırası değil şu anda. Tamam, atlattık. Ama yani bizim ekran iyicene böyle bir kızarmaya falan başladı. Yani net göremiyoruz artık. Yani canlı canlı ortalığı göremiyoruz. Sanki böyle kabus görüyormuşuz gibi. Nefes alamıyor bizimki artık.
His name is Toby.
Ben sadece ona bakmanı istiyorum. Belli ki emanet edecek kişi yani bunu söylüyor. Birini bulması halinde. Sağ tarafı da gitti bu arada. Yani vücudu komple gitmiş durumda şu anda.
I just
Keti dayan. Keti dayan. Keti dayan, sırası değil.
care of him.
Senin bir daha bayılman demek bir daha kalkamama ihtimalinin olması demek. Ağzı sesi. Kalp atışı. Abi hiçliğin ortasındayız şu anda resmen. Nereye gittiğimiz de tam olarak belli değil. Bir şey gördük ama daha ne kadar mesafe var bilmiyoruz. Ve geriye sadece bir seviye kaldı. Tek bir aşama kaldı. Evet, son ödülümüzü de aldık bu arada. <clears throat> Yani yirmi beş bin puana ulaştık. Güzel. Gayet güzel. O zaman sevgili dostlar, buradan Harbinger alacağım. Ne olur ne olmaz çünkü çok fazla zombi geliyor. Çok fazla Striker da birikmiyor. Mermiye ihtiyacımız var. Ay. Ben bu ekranı nereden görsem tanırım. Özellikle Call of Duty oyunlarına vesaire. Son abi. Artık gerçekten son çırpınışlar. Yani hikayenin sonunu inşallah tamamlanmış bir şekilde görürüz. Şu an tek isteğim, tek temellim o. Toby'nin hayatta kalması. Kötü bir sonda bitmesi istemiyorum. Hani zaten böyle bir hikayede... Ya sen de zombilere yakalanıp yakalanıp durma ya. Keti. Sırası değil. Vallahi gitti bıçak da. Hayır bir de bu halde yakalanıp ölmek de iyice de böyle bir içimi burkar. Böyle bir şey olmasını istemiyorum. <clears throat> Kesinlikle ve kesinlikle istemiyorum. O yüzden ekstra dikkatli gideceğim. Tamam. Fena değil. Mermi bitti. Şöyle biraz garanti alacağım kendime. Zaten bu saatten sonra ha Striker'ı kullanmışım. Of. Şaka gibi gerçekten ya. Nasıl o zombi geldi beni yakaladı öldürdü ya. Biraz unlucky oldu. Biraz fazla unlucky oldu. Aynı yere geleceğim. Dostlar kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Evet sevgili dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer Striker mermisi anlamında da bir problemimiz yok. Bıçağımız da elimizde. Ya önceki denememiz biraz fazla unlucky'ydi ya gerçekten. Aşırı şanssızlık. Yani gerçekten öleceği varmış Keti'nin. O kadar absürt. Bak bir de aynısı oldu ya. Bir de aynısı oldu abi. Şu Striker'ı direkt... Aynen. Silah değiştir. Yok ben artık riski alamayacağım. Artık bitsin istiyorum. Aha bu arada. Aha bu arada. Bir yere gidiyoruz şu anda. Oklar falan var.
Hurdacıya geldik. Burada biri olabilir mi ya? Çünkü bizim artık dayanabilecek şeyimiz yok. Başka bir yere gidebilecek ne enerjimiz ne ona müsaade edecek sağlık durumumuz da yok. Ekrandan belli olduğu gibi. Evet, bir yere geldik. Ve çıkışı olmayan bir yere geldik. Hadi bakalım. Nefes dahi alamıyoruz artık. Gidiyor. Keti gidiyor abi. Açın kapıyı. Allah aşkına kapıyı açın. Aa, köpek daha var. Bir dakika, bu tahmin ettiğim kişi mi? Abi dönüşmemek için, yani Toby'ye şey yapmamak için ısıracak sandı. Aa, bizim teyze. Aha da bizim teyze. Tempest hikayesindeki teyze. Yani keşke anlasaydı Toby. Anladı. Son anda anladı. Son anda anladı getirdiğini. Ama vurmakta doğru yaptı. Vurmakta doğru yaptı. Yani aniden dönüşüp de Toby'ye şey yapabilirdi. Teyzenin bu ani kararı Toby'nin hayatını kurtardı diyebiliriz. Keti de olarak öldü. En azından zombi olarak ölmedi. Ve son anda dahi olsa Toby'yi güvenilir birine, en azından gerçekten güvenilir birine emanet etmeyi başardı. Ve amacına ulaştı. En azından tamamlanmış, amacına ulaşılmış bir hikaye oldu, bir macera oldu. Tabii Kat'in ölmesi her ne kadar üzülmüş olsam da günün sonunda en azından artık Toby güvende. Ve artık Toby hayatına muhtemelen bizim bu teyzeyle devam edecek. Adını hatırlamıyorum. Bilenler yorumlar kısmına yazar. Yani oynadığım hikayeler arasında açık ara en vurucu, en çok tetikleyen, en dramatik hikaye bu olmuştur diyebilirim. Keti sonradan ısırılsaydı belki daha da fazla etkilenebilirdik. Ama baştan ısırılmış olmasına rağmen yaşadıklarını göze alacak olursak elinden geleni yaptı. Yani söylenebilecek çok fazla bir şey yok. Allah rahmet eylesin. Ve inşallah Toby'yi başka hikayelerde ileride bir şekilde görme şansımız olur. Hani sonuçta bir annenin fedakarlığını burada deneyim ettik. İnşallah ileride kendisini bir şekilde görebilme şansımız olur diyerekten videoyu daha fazla uzatmadan, madem Legacy hikayesini bitirdik, artık yavaştan videoyu bitirebiliriz. Dostlar, geriye sadece bir tane yan hikaye kaldı. O da Ghostbusters. Buna da Perşembe günü başlayacak. Kaç bölüm sürer bilmiyorum. Ghostbusters bittikten sonra da ana sonları sizlerle beraber paylaşıyor olacağım. Detaylarını zaten gelecek videolarda veriyor olacağım. Evet e, dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız Destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka serilerimizden ve çektiğimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.